Herkese merhaba. Biliyorsunuz ki birçok akıllı saat modeli var. Aralarından bir tanesi olan Xiaomi'nin Amazfit G T S modelini sizlerle birlikte kısaca inceleyelim. Xiaomi bu modelinde AMOLED ekranı, elli metreye kadar suya dayanıklılık, G P S, çoklu spor modu, uzun süreli batarya kullanımı ve çok hafifliğine dikkat çekiyor. Her renk seçeneği için kutunun da rengini değiştiriyorlar. Gelin birlikte açalım. Bu şekilde çıkıyor. Telefonu evet çıkarıyoruz. Özellikle kordonu çok rahat. Bunu hissedebiliyorsunuz. Üstteki jelatini de sizlerle birlikte kaldırıyoruz. Kutunun içerisinden kurulum kitapçığı tabi çıkıyor. Tabi ilk başta Çin üretimi olduğu için Çince. Bakalım. Evet. Şarj kablosu. Şu şekilde direkt mıknatıs etkileşime geçiyor. Ve şarjı U S B vasıtasıyla yapıyorsunuz. Aplikasyonu indirip Q R kodu tanıttıktan sonra büyük ihtimal işlemimiz tamamlanacak. Aynen. Bluetooth'u açıyoruz. Evet, şu anda Q R kod taramasını yapacak. Q R kodu okuttuktan sonra telefonunuzla saatinizi eşleştirme yapıyor şu anda uygulama. Tüm güncellemeleri yaptık. Arayüzümüzde ekran görüntüsü şu şekilde çıkıyor. Sağa doğru kaydırdık. Durum, adım sayarımız kaç kilometre, kalori, yaktığımız kaloriyi hesaplıyor. Kalp atışı ölçüm. Sağdaki tuşumuza basarak geri gidiyoruz. Evet, burada kalp atışı hızı, antrenmanlar, aktiviteleriniz, hava durumu, müzikleri tekrar buradan kontrol edebiliyorsunuz. Bildirimlerinizi görebiliyorsunuz. Alarm, etkinlik hatırlatıcısı, ayarlar kısmından. Daha fazla da pusulanız var. Kronometre, sayaç, telefon bul kısmı. Tekrar sağdan geriye geliyoruz. Ayarlar kısmından saat arayüzünü şu şekilde değiştirebiliyorsunuz. Şu an için içerisinde iki tane arayüz yüklü.
Tekrar dokunmatik kısmını zaten kapatmak için, müdahaleden kaçınmak için kilitleyebilirsiniz. Ekranı otomatik kapanmasını ayarlayabiliyorsunuz. Saniyeler size kalıyor. Tabii ki buradan ben beş saniye çok kısa, on saniyede kapansın istiyorum. Bildirimlerden telefonunuza gelen bildirimleri de görebiliyorsunuz. Saatimizin telefonla konuşma özelliği yok ama bildirimleri görebiliyorsunuz. Telefonunuza gelen bildirileri saate aktarmak için buradaki uygulamaların hepsini açmanız lazım. Mesela oturma uyarıları, ne kadar hareket ettiğiniz, bunların tüm uyarılarını telefonunuza da yansıtabiliyorsunuz. Telefonun özellikle başlangıçtaki açıklamalarında çok hafif olduğu söyleniyordu. Gerçekten de telefon çok hafif. Kolunuzda olduğunu bile unutabilirsiniz. İsterseniz saat arayüzlerini şu şekilde saat arayüzü telefondan seçip isterseniz bunlardan herhangi birini indirebiliyorsunuz. Bu çok güzel bir özellik. Genel özellikleri itibariyle Amazfit G T S kullanışlı bir ürün. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Gitmeden önce kanala abone olup bu videoyu beğenmeyi unutmayın.